Berna düştü.
Dur Şahika dur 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 Şahika.
Sakin. Sakin, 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 sakin. İyi misin? İyi misin? Sakin, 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 sakin. Neren acıdı bana bir söyle. Tamam, tamam.
Bacağımın arasına vurdum.
Tamam, tamam. Peki, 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 peki. Tamam. Elini bük bakayım.
Ya Metin abi ben bu dizimde <laughs> koşamıyorum.
Böyle ağrımaz. Öyle ağrımaz. Öyle ağrımaz.
Yok.
Peki. Başka bir yerinde bir şeyin var mı? Bana söyle lütfen. Korktun mu çok? Biraz. Biraz mı korktun?
Korkmadım canım çok.
Şimdi yanıyor mu hala? İyi misin?
Acıyor.
Tamam peki.
Benim bu dizim. Çok şey yaptım, silindirde çok zorluyor. Genelde kalkıp yat.
Yok. Yok yok.
Oturunca çok ağrıyor, kalkamıyorum yine.
Boşta kalsın, bir şeye bakacağım. Bu serbest bırak. Ayağını serbest bırak. Serbest, tam tam serbest bırak. Peki. Yok yok yok. Kötü bir şey olmamış. Anlaştık.
Devam edebilir miyim?
Biraz mola veririz ederiz. Tamam mı? Hadi tut bakayım elimi. Hadi bakayım. Bravo sana.
Ya. Bak böyle yapınca kilitleniyor ya, sinir oluyorum ya.
Soğuksa dökme, soğuksa dökme.
Bir daha bakayım böyle. Boşta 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 boşta.
Bazen içi kınık kınık yapıyor, anlamıyorum.
Yoksa bitiyor işte, anladın mı?
Yok, dinlenelim şöyle öyle başlasın.
Oynamazsa haksızlık şu an yani.
Ya oynamalı bence.
Abi hep aynı hep aynısı oluyor yalnız ya.
Göğsü şey oldu, diziyle alakası yok olayın.
Onlar da yani bu birkaç birkaçtır aynısı oluyor abi. Hep geride kalan oyunu bırakıyor onlar da. Hoş olmuyor yani abi.
Aynen öyle, hiçbir şey yok yani.
O zaman biz de geride olunca biz de bırakalım onu ya.
Yok ya, çok öndeydik ya. Çok güzel öndeydik yani. İkinci tura
Anlamadım ki bu işi ya.
Oynayacak ya, hiçbir şey yok ya.
Hiç düşünme şimdi.
O silindirin içine sadece sağ ayakla yaptım.
Tamam, yine sağ ayakla yap ama hırslı yap hadi.
Dinlensin iki dakika bakalım.
Dinlensin.
Dizi katlıyor, katlıyor dışarı alıyor.
Vurmadı çünkü dizini falan.
Yok diziyle alakası yok.
Vurmadı dizini ya. Öyle dediği gibi değil ya.
Vuramaz. İmkanı yok ya. Burada sadece burkulmadan başka bir şey olmaz ya.
Aynen.
Haydi bakayım.
Her türlü geçersin Şahika, hadi.
Berna düştü. Ardından az da olsa dinlendi. Berna oynamak istedi. Böyle olunca biz de mücadeleye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazır. Şahika önde geldi. Berna zorlandı. İlk çemberi bıraktı Şahika. Berna da bıraktı. Şimdi geri dönüyor. Şahika farkı açtı. Baldırını sert bir şekilde vurdu Berna. Şahika önde. Bugün Berna bu engelde çok zorlandı.
Aferin Berna, aferin.
Şu ana kadar hiç fena gitmiyor. Şahika indi. Berna da indi. İkinci halkalar. dört bir ünlüler önde. Şahika kazanırsa ödül ünlülerin. Berna da aldı ikinci halkayı. Şahika sona geldi. Atışlar. Şahika geldi. Berna da geliyor. Şahika attı. Bir de bir yaptı. Berna da geldi. Şahika. Şahika attı, olmadı. Berna attı. Olmadı. Şahika attı, aradan geçti. Berna attı. Bir bir yaptı. Durum bir bir. Şahika attı. iki bir öne geçti. Berna attı, olmadı. Şahika attı. Şahika kazandı.
Aynen sizin için.